Ay çok güzel oldu vallahi. Güle güle süsleyin.
Kahkaha ata ata süsleyeceğim.
Başka bir isteğiniz var mıydı acaba?
Yok yavrum, ellerine sağlık.
Rica ederim. İyi günler, mutlu seneler.
Sağ ol.
Size de iyi günler. Ben geçireyim.
Teşekkür ederim.
Ay, şimdi buna süs de almak lazım.
Aa hayır Asalet Hanım teyzeciğim. Bizim evde kaynıyor bir dünya var.
Ne kaynıyor?
Ay süs bildiğim böyle çanlar, yıldızlar, toplar, kurabiye adamlar, kurabiye madamlar. Kubat ta Çin'den getirmiş. Kaynıyor böyle.
Yaşa kız, hadi git getir. Abin gelmeden süsleyelim şunu.
Tamam yettim, geliyorum hemen.
Anne, ne yapıyorsun?
He.
Aslanı delirtmeye mi çalışıyorsun?
Bak, senin bu huyuna bayılıyorum.
Hangi huyuma?
Hani soru soruyorsun ama içinde cevabını da veriyorsun. Çok güzel, çok başarılısın. Gerçekten.
Sakinleştin mi abi biraz?
Sakinim ben Beşerciğim. İkide bir aynı şeyi söyleyip benim asabımı bozma.
Tamam abi, bozmam. İyisin değil mi abi?
Yavrum defol git evine be. Defol git. Yürü. Of. İnşallah bizimkiler yılbaşı geyiği yap. Ey bu ne lan?
Ay çok heyecanlı ya. Hayatımda ilk defa yılbaşı ağacı süslüyorum.
Belli oluyor. Gel gel buraya gel.
Yok kalsın.
Ay, babam görünce aklını kaybedecek.
Bence de.
Korkmayın ayol. Olmayan şey kaybedilmez ki.
Bunu kim koydu kapıya?
Ah! Hoş geldin hayatım. Gün nasıl geçti? Dermişim.
Dermişim mi?
Babacığım sen bakma o tarafa hiç. Bakma.
Neye bakma kızım, ne diyorsun sen? Bir şey mi yaptırdın?
Yok. <laughs> Hayır.
Ne var arkanda?
Yok, bir şey yok.
Bu ne lan? Kim koydu bunu buraya?
This is Noel ağacı. Ağaç. Bu da aslan. Aslan delidir. Noel ağaçlarından hiç hoşlanmaz.
Neden? Neden?
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Yedi kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok.
İyi misin babacığım?
Değilim, git buradan.
Ağlama babacığım ya. Alt tarafı Noel ağacı.
Hayatım sana değilim, git buradan dedim. Beni böyle görmeni istemiyorum o ben. Ulan her yılbaşı aynı muamele. Bıktım be kardeşim ya. Vallahi bıktım ya.
Bence sen kendi kendine işkence yapıyorsun Aslancığım.
Mehmetciğim müsait değilim şu anda. Müsaade eder misin canım?
Gitmiyorum.
Kardeşim kime müsait değilim, çık git desem herkes içeriye giriyor. Ben de anlamadım bu işi ya.
Gitmeyeceğim.
Of.
Hakikaten keyfim yok, samimi söylüyorum. İğrenç bir adamım ya. Lütfen gider misin yanımdan? Bak rica ediyorum ya.
Hayatım benim yerim senin yanın.
E senin yanında bak ben keyifli bir adam değilim. Yani görüyorsun ki suratıma sıkı ağlıyorum.
Ay canım. İşte ben de bu yüzden buradayım ya. Hadi kalk üzülme artık hadi hayatım. Bak yemeğin soğudu.
Yavrum yemiyorum ben yemek memek.
Kahve içeriz.
Kahve de istemiyorum.
Ayran.
İçmiyorum kardeşim. O ağaç gitmeden ben bu odadan çıkmam.
Aslan. Çok abarttığının farkındasın değil mi hayatım?
Bence az bile abartıyorum, sen farkında değilsin. Kalbime iniyordu diyorum ya.
Aslan doğru söyle. Sen neden nefret ediyorsun yılbaşından?
Kardeşim sevmiyorum, tiskiniyorum diyorum. Yılbaşlarından nefret ediyorum ya.
Tamam da neden tiksiniyorsun hayatım?
Ya sevmiyorum işte, demek ki geçmişimde mazide bana karşı bir yanlışı var yılbaşının yani. Ne anlatayım ki ben sana? Bir gün diye başlayayım şey mi olsun? Al bir gün.
Bak böyle tutacaksın yani. Sonra da aha böyle vuracaksın kafayı.
Aslan. Noel Baba'dan sana mektup var Aslan.
Mektup mu? Araba ne oldu peki?
E aç bakayım ne diyor Noel Baba?
Sevgili Aslan, istediğin oyuncak arabayı aldım. Fakat burada çok kar yağıyor. Aslan, yollar kapalı. Geyikler hep nezle oldu. Yatak, döşek yatıyorlar. Artık senin arabayı seneye getireceğiz. Kısmetse istediğin başka bir şey olursa bana mektup yaz. Uslu durursan, dersini çalışırsan, anneni üzmezsen onu da getiririm. Satırlarıma son verirken büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öper. Babana selam ederim. İmza Noel Baba.
Aslan niye bana öyle bakıyorsun?
Ney?
Hayatım beni çok korkutuyorsun söyleyeyim.
Korkacak bir şey yok Meyveciğim. Zaten biraz bunalımdayım. Ben bir yatayım kendime geleyim, sen yanıma gelirsin. Hadi, hadi biraz uyuyacağım.
Tamam, tamam hayatım dur örteyim ben seni.
Ya dur, gerek yok, gerek yok.
Hadi üşüme.
Şöyle üstünde yatacağım, bırak.
Tamam bir şey olursa seslenirsin.
Tamam. Yeni yıla girin, beni kaldırın hadi.
Hadi iyi uykular.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.